Elinde Frenzy var. Kontak oynayacak. Headshot attı ama Fred ilk kill aldı.
Oo.
Sonrasında Killjoy, Turko. Pike gitmek istedi, olmadı. Jet'i beklerler mi?
Oy.
Mükemmel headshot Kiwi'den.
Oo!
Kiwi smoke'ta da isabeti buldu. Artık site'e çekilmesi lazım. Yakında kalmayı tercih ederken risk alıyor ama risk ödül getiriyor.
Fred'in vurması lazım ama. Oy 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 oy.
Ve bu ödül
Gelen mermilerden hasar almaması burada Wolfsburg derken kill geliyor. Bu arada Fred iki tane
Fred, Fred, Fred.
Düşman yerde.
Şerifler karşılıklı. Çıkmak istiyor bu arada, Stern onu bekliyor. Kolunu gördü. Klasik'le birlikte 5 canı kaldı belki ama Kiwi'ye karşı düelloyu kazandı. Oyuncu üstünlüğü bir anda Fenerbahçe'ye geçti.
Bunun bu şekilde gerçekleşmesi şaşırtıcı. Elinde Bulldog var Türko'nun.
Bir düşman kaldı.
Aa, yeri açığa çıktı ama ve Türko geldi.
<laughs> KO'dan bir flash belki gelebilir ama çoktan killer alınmak üzere, belki de devreye sokamayacak. Yalnız paranoya atılırken elinde silah yoktu Stern. Yakalanmadı paranoya ama
Yani birden fazla olması içten bile değil. Oo, Wozip. Şimdi onu kontrol edecekler ama yani yeri açığa çıktı. Andrevan'a tek başına geçebiliyor bir
Spike A'da düştü. Bir düşman
ve
şekilde.
kaldı.
Şuradan da maksimum performans. Bu arada ok biraz yan.
Nova'nın
bozuyor işleri. Yani iki oyuncunun yerini biliyor zaten ama Heaven'a gelen destek oldukça sıkıntı.
Sociable açıkta yakalanmadı belki ama şimdi üzerine bir tane kill aldı. Bire çekilecek. Lane'de beklemiyorlar Türko'yu. Türko biraz zorlandı bu esnada. Klasik kışlığını biliyorlar. Site'de hala bu arada Ruksic var ve çok zor bu pozisyon.
Flash.
Bir düşman kaldı.
Oo, paranoya geldi. Oo, updraft çok iyi. Takas gelmedi yalnız, operatörle miss geldi orada. Az canı kaldığını biliyorlar.
Türko B site'de biraz daha biliyorsun çapa savunmacı olarak oynardı ama şu anda anlayış çok farklı ve Fred Türko'yu yakaladı. Bir tane kill geldi Kiwi'den, sonrasında hazırlıksız yakalanıyor.
Oo, yol smoke var.
Toparlayıp getirdi. Önemli bir takas.
Herhangi bir yetenek kullanamayacak Fenerbahçe oyuncuları ve main'i
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani
taradılar. Wozip kill'i çıkardı. Drain'den belki bir takas var ama Drain'in sadece 30 canı var artık. Üzerine bir şok dart geliyor.
şok at.
Biraz daha mobil oynatabiliyorlar. Bu arada Kiwi!
Spike ortada düştü.
Belki o Molly çıkıyor bu arada. Bayağı riskli hamleler ama kendi Molly'sinin içerisine girdi.
Çıkmak zorunda. Şimdi çıktı.
Oy!
Az kalsın.
Yalnız
Spamlerle başlamadı ise. Ve Fred ilk kill alıyor, ardından Petri.
Geliyor.
en azından iki main olduğunu biliyorlar gibi.
Kaçın bence.
7 canı var sadece. Odundaki oyuncu Stern hemen takas alınıyor. İsteyebilirler 2 ve 2'yi. Hemen oynamak isteyebilirler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Patri de inisiyatif aldı. Ama Taret, evet.
Oyuncu kontağına var.
Patri.
Rooks için oyunun sonrasında. Ve şimdi drone atılıyor. Ortadaki oyuncu şimdi işaretlenecek ama kaçabilir gibi ve onu koruyor Kiwi. Operatörle iki flash atıldı. Ezber bir vuruş. Kiwi hala cross'ta ve pazar smoke'u da birazdan bitecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkasında Sociable. Stern beklemedi bunu.
Ve Shrine paranoya etkisinde site'a geçmeye çalışıyor. Artık yerinin de farkındalar. Kalabalık geliyor Fireflux. Luxic çünkü. Ve Kiwi ince bir açı tutuyor. Freddy gördü, vurabilirdi. Tekrar şansını dener mi? Bir smoke bıraktı yakındaki arkadaşına, harika beklemiş oldu belki de.
Yalnız main'deki smoke kalktı.
Spike yerleştirildi.
Main'den savaşa dahil olabilir orada. Atışlarında isabeti buldu Patrick. Çaçan'dan bir tane tek geldi. 2 ve 2. Bir anda avantajı eline alabilir Fenerbahçe tarafı ve Patrick'in ikiliyle birlikte tek başına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kiwi bıçaklarında isabeti bir türlü bulamadı ama son bıçağında
Bir düşman kaldı.
Aa!
isabeti buluyor.
Belki Kiwi direkt oraya giderse.
Under'ı vurmak istiyor.
Aa!
Of! Bir an için, bir an için. Şimdi Drain mid'de peek alacak ve kaya kaya.
<laughs> Bu silahları al. Çıkış sağlandı.
Aslında kimse yoktu. Roxic kendine pozisyon hazırlamış smoke'un içerisinde.
Oo, Roksic.
O hemen arkasına bir kişi boku geliyor ama kendi smoke'un içerisinde oynayarak çok iyi oynadı.
Roksic.
Burayı Roxic 3 kill.
Roksic. Çok telaşlandı bu smoke görünce ve atılan bir tane ok var.
Bir düşman kaldı.
Önüne çıktı.
Oy. Oy oy oy.
Fenerbahçe'de Stern'e var. Ve bu KO bıçağı omunu yakaladı. Başı dertte diyebiliriz Stern'ın. Ve bu dertten kurtulamadı ama Fred.
Spike A'da düştü.
O da Fireflux'ın başına dert açtı.
Fred ekstra.
İki tane kill ve piklemeye devam edecek arkadaşıyla. Çok büyük problem yaşıyor Fireflux. Entry'yi bulsa bile ama Kiwi toparlayabilir.
Oo, yalnız. Bahçe hamle yaparak. Oo, ama Roxic o hamleyi yaptı.
Bir canlı oyuncu oldu.
Geriden bir headshot angle istiyor ama o headshot'ı bulan avantajı olacak Fred'in ellerinde ama entry alan Türko. Yalnız double peek'e karşı Fred açıkta kaldı.
Yani Fireflux anti-eco oynuyormuş gibi oldu round ve
Oo, yani çok rahat oldu.
Tertemiz.
Kimseyi kaybetmediler.
yani yapacak mı Fenerbahçe ekstraları bulabilir mi?
Uy.
Çaçan ilk mermiyi gönderdi. Headshot, bir tane daha headshot attı.
Çoçan.
Spike B'de düştü.
Fireflux'ın yanıtları var ama Fenerbahçe baskıyı arttırmaya çalışıyor. Yardım harika geldi. Türko klasikte kill almış. Ve onu arıyorlar.
Stairs'ı beklemiyor yalnız.
Bir düşman kaldı.
Ruxic ilk rakibini gördü.
Yavaş yavaş hemen yanından geliyor Fred, kontrol edecek. Silahın ucunu görmüş olmalı ve kill'i aldı Fred.
Yani
İki oyuncunun yeri belli gibi. Aslında ok sadece orada Çaçan'ı göstermişti ama Patrick de kendi yerini belli etti. Kiwi bu kill'i alamadı. Patrick kill'i aldı. Çaçan'ı şu an...
Medyo arkadaşına destek olabilmek için Paranoya'dan etkilendi.
Ok geldi.
Şu anda Türko'nun yeri bir bilinmez. Türko kill aldı. Sociable bir tane vurdu ve Fred'in canı az. Odin'e geçmek onun için oldukça zor.
Sonra smoke'lar şimdi gelecek. Wallbang'ler var bu arada Fred'den harika bir entry ama Molly ile birlikte Stern de düşürülünce artık A'da tek başına Çaçan var.
Yani. Oo.
Çaçan bu arada Şerif'le
Round'undan sonra
rahatlayabilir. Turko'yu buldu Fred.
gerçekten zor bir pikti ve Kiwi.
Oo, Kiwi vermeye başlayacaktır.
Son 30 saniye.
Ama Fred orayı aramak istedi. Oraya doğru geliyor şu an için ve Fred kill'i almış. Kiwi de yalnız Drain'i yakaladı. Fred vuruyor. Kiwi durumu eşitliyor bir şekilde.
Spike A'da düştü.
Smoke'tan bu arada Stern basmış. Vosip'i buldu ama yine Kiwi.
İki oyuncunun da main'e cross koyduğunu görebiliyoruz.
Bir düşman kaldı.
Yerler belli ve buna göre oynayacak Patriot az kalsın Wallbang'ler.
Üstüne gelecekti. Şimdi zıplamaya çalışıyor ama Kiwi burada ve Kiwi!
Vay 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 vay.
Z'ye doğru ilerliyor Fireflux. Yine bir uğraş var, Kiwi devam ediyor.
Kiwi.
Kaldığı yerden Fireflux'ın son 6 kill ondandı Vozip. Araya girdi. Henüz bu Vozip için resmi bir kill değil.
Kiwi, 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 Kiwi.
Kiwi devam ediyor. Bakalım KO'sunu kim düşürmüş olacak? Ve Kiwi son 8 kill ondan Fireflux'ta.
Kiwi.
Flash. Şu anda Fred.
Red.
O da Sociable tarafından yakalanıyor. Bir tane kill bulabildi. Fenerbahçe için olmazsa olmaz bir.
Birlikte başladı. Fireflux hücumu yalnız midde Çaçan oldu. B'de yalnız Çaçan wallbang'ler. Şimdi plant'ı almaya çalışacaklar. Oo, bu esnada ekstra yapması gerekecek Fireflux'ın. Sociable'ın kontağına Vozip çıktı. Sociable'dan bir kill daha. Düşünüyor olabilirler. Wallbang denemeleri var ama isabeti bulamadılar. Açıkta yakalandı Vozip ve...
Ve şu anda gelen flash'tan etkilenecek ama kör vurdu rakibini.
Oo.
Ve sadece Çaçan'ı da değil, CT'ye ilerleyip Fred'i de vurdu.
Oo. Üzerine doğru cross dağıtarak ilerlemek isteyebilirler. Petri bir timing yemek üzereydi. Birebir takas. Rain açığa doğru.
Oyuncularının 2-0 ve Sociable entry ile başladı.
Oo.
Yakındaki oyuncuyu tahmin etmiyorlar. O tek rifle'dan sadece bir tane kill çıktı. Stinger'la yakın mesafe. Belki Petri'yi yakalayabilirdi Türko'yu ama burada güzel bir çapraz ateşle da tuzağı almak istiyorlar ki onu da vurdu. Kesin belli. Ve şu anda
Plant'i Vozip Kankuş'u aldırıyor. Bu esnada
duvarın arkasında rakiplerini görebilir. Beklenmeyecektir belki burada. İki oyuncu Fireflux'ta bu roundu nasıl çevirecek? İmha başladı bile ve yakınındaki oyuncuyu vurdu Türko.
çözülüyor bu arada.
Kule gidilmek üzere.
Oo.
Yarıda bırakıldı yalnız. Right'taki oyuncu düşürüldü zannediyorum. Şimdi yine bir imha denemesi vurabilir mi?
Çözdü.
İmha gerçekleşti. Belki Ruxic bir kill daha alabilir ama Stern buna müsaade etmedi. Fenerbahçe
İstediği senaryo değil. Bu arada Çaçan wallbang'ler geliyor. Entry.
ortada büyük bir gap var. İki oyuncu ilerledi. İkisi arkada bekliyor. Jrain Kör takas imkanı doğmadı. Jrain geriye doğru çekildi ve şu anda Vosip ortada bu biliniyor. 3 ve 3'e geldi round. Tüp tarafında bu çatışmalara devam ediyor.
Oo. Red geliyor. İki oyuncu var. Ruxic birini vurdu. Diğeriyle birlikte Sociable. Bir de atladı. Yan izliyor olmalı. Smoke'u yollayacak. Ama
Çatışmayı kazanamadığı gibi geri çekildi ve Sociable diğer oyuncuları karşılıyor. İyi hasarlar var. Kill de var. Sociable devam edecek gibi vurmaya ama Stern en sonunda bir takas aldı. Türk olaylarının içerisinde Jrain'i pek de beklemediler. Jrain site'ın dışında.
oo.
Site oynamak isteyebilirler.
Oo, ignore ettiler. Ignore ettiler onu. Türko'nun yeri de açığa çıktı. İpten yürüyecek yavaş yavaş. Ama yeterli olabilir mi?
Yetişiyor, yetişiyor.
Ruxic geliyor buraya doğru. Yarıya kadar aldı. Düelloyu kabul etmek zorunda kaldı. Clutch'ta kazanıyor Fireflux ekibi. Ama şunu söyle.
Kankuş alamadı. Ve Patrio ilk skorun sahibi sonrasında yanıtlar var.
Oo, timing çok kötü.
Viper hala hayatta. Ama plant alınıyor bir yandan.
Taşı var Fireflux'ın.
Operatörle birlikte Fred arayacak. Double peek'e çık. Şimdi defuse avantajı var. Çözülmediğinin farkında olmalı.
Bir düşman kaldı.
Oo, Dre. Round Fireflux'a gidiyor.
Tek tabanca.
Yine
Bir oyuncuyu görüyor. Neste tabii ki bakılır diye düşünüyorum. Site'da kimse görülmedi. Plant alınabilir. Oo!
Oo. Fred'den de iyi reaksiyon geliyordu ama CT'de de bir oyuncu var. Kiwi başladı yine o çok sevdiği operatörüne. Arkada Stern çok zorlandı Türko.
Bir düşman kaldı.
Kiwi bir quick scope diyorlar bu arada.
Son 30 saniye.
Oo, Ruxic ayak seslerini duyduğu gibi kill'i aldı. Şimdi Sociable öne çıkacak. Stern'ü biliyorlar. Ama Çaçan topside'den yardım etti. Çaçan ultiyi de kullanabilir. Backside'de sıkışacaktır belki ama
Fred'i yakalamış. Şimdi bir patlayıcı tek başına kaldı.
Bir düşman kaldı.
Jrain ve işi gerçekten çok zor artık ama Kiwi'ye ulaşabilir gibi duruyor. Wallbang hasarları var. İlk de Kiwi'yi yakalayamayınca Kiwi
canını sıkmıyor. İlk oyuncuyu gördü uzakta ama yakında çok kalabalıklar aslında. Orada CT'den screen tarafından Çaçan geliyor.
Ayakta kalan son Tertemiz.
O da kill bulamadı.
belki ona bir yanıt verebilir ultiyle. Yakında geliyor şu anda ve tam gelirken Sovolsi elden çıkartıldı ve Jrain Turko'yu yakaladı.
Gelir.
Farkında değiller.
Ayakta kalan son oyun.
Oo, dediğin gibi hiç farkında değiller. Belki bu kill Ruxic'ten geliyor. Ama dediğin gibi Spike imha edildi.
Şimdi 12. round hızlı geldi ki kırıldı.
Oo.
Atılan bir tane pofuduk tarlası var. Site arkasında Petri'yi tespit edildi. Sociable bir tane kill aldıktan sonra Petri yine Ket'te bir arkadaşından destek alacak. Bu desteği alıyor ama birebir değişim tekrar Turko geldi ve Petri'yi de vurdu.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyun.
Ve son kalan oyuncunun yeri belli Fenerbahçe'de.
Oo.
Şimdi Sociable sarı arkasında bir oyuncu Fred.
Oo, Fred.
Ruxic'i yakaladı. Fenerbahçe entry'yle başladı.
Bir çıkları var.
Fireflux buna yanıt verebilecek mi? Fred bir entry de alıyor. Şu an çok kalabalık.
Fred.
Ayakta kalan son oyun.
Fenerbahçe oyuncuları birlikte hareket ediyorlar ve bu killleri rahat rahat alıyorlar.
Oo. Fred.
<laughs> Ve işte Şahmat
Tertemiz.
Başlayınca Kiwi herkes A'ya doğru geldi. Açıkta yakalanabilir ve öyle de oldu. Arkadan yalnız bayağı koştu.
koşarak geliyor. Şansında bu ok. Ve bakmayabilirler. Yalnız bir gir çık yaptı Patri'yi ve acaba elde iki tane daha Şerif var Fireflux'ta.
Mid geliyor, mid geliyor.
Bu Şerif killerinden bir tanesi Fenerbahçe için çıktı ve Fenerbahçe daha fazla oyuncu kaybetmedi. Round bayağı problemli başlamış oldu ama Kiwi bulunabilir mi? Son anda kafasını çevirdi Fred. Fakat Çaçan sadece
Bir düşman kaldı.
Oy.
Viper'ın olduğunu düşündüler.
Spike B.
Bu soru işareti roundda geride kalan bölümde.
Oo, triple peek geliyor. Tek başına kaldığı bu savunmada önde yakalandı. Düzeltiyorum, Molly düşmüş Wallsip'ten. Oyuncuların yeri açığa çıktı yalnız. Kankuş çözmeye çalışıyor bu esnada, bu timingten yararlandı.
Ayakta kalan son oyun.
Sociable'dan bir kill var. Pipe'da Sociable var. Oo, yalnız yürüyecekler ve Sociable'a karşı dikkatsiz kalacaklar gibi. Çok güzel bir azlet.
<laughs>
Wallsip'ten yine bir kill var. Yalnız Sociable'da yakalandı Stern tarafından. Gibi hala burada operatörüyle gelecek.
Acıdı mı? Spike yerleştirildi.
Hasar alınmış biraz. Side üzerine çıkan bir isim var.
Ayakta kalan son oyun.
Türko'dan.
Ve duvarını çok iyi kullandı.
Kill vermeden düşürebilecek mi? Fireflux. Bunu biraz riskli diyebiliriz. İlk oyuncu düşürüldü. Fred ilk etapta istediğini aldı kolaylıkla. Ama sonrasında gibi bir tane şok var. Sova ultisi var. Bunu unutmamak lazım. Çaçan'dan arka vuruş. Petri'yi Sociable'ı yakalamış. Luxic asitle belki Petri'yi vurdu ama artık sürede gitgide eriyor ve Kiwi'nin yapabileceği hiçbir şey kalmadı.
Çaçan.
O da bu şey.
İsabet etmedi ilki, ikincisi isabet etti ama sağa mı gideyim, sola mı gideyim derken gelebilir. Double flash'la birlikte side içerisinde sıkışan bir isim var, onu yakaladı. Patri'ye düştü. Train Turko'yu yakalamış bu esnada ama Fred'den harika bir headshot.
Oo!
Tecrit kullanıldı. 2'ye 4. Bir headshot daha geliyor Sociable'dan ama Kiwi düştü. Mid'de de Stern Lurk'ünden geliyor. Oo, sarıya geçişi güzel olabilir. 3 tane oyuncu kör edildi sanırım ama Fred'den gelen bir entry. Low HP kaldı Fred.
Oo!
Yine de kill geliyor.
Ama
Turko Wozip ikilisi takasları aldı. Açıkta yakalandı Turko. Oyuncu üstünlüğü var. Ve Wozip'i de düşürdü Petri.
arkası oldukça kalabalık. Kiwi'nin başı belada olabilir. Atışları duyabiliyoruz. Kiwi entry'yi aldı ve Sociable.
Oo.
Sociable onu harika koruyor.
O iyi timing atabilir.
Ve Sociable.
Oo. Onun avantajı Fenerbahçe'ye verebilirdi.
Yani en azından.
Ve 3. killini alıyor Kiwi. Kiwi entry'yi bulur mu? Atışında isabeti bulamadı Kiwi. Nasıl olur? Cross üzerinde gibi gözüküyordu.
Devreye girdi bu sefer. Ultiye girmedi Sociable. Girmedi, girmedi, girmedi ve rastgele ateş edip Stern'ı buldu.
Aa, <laughs> şaka gibi.
Özellikle peek almakta bir rahatsız edici unsur.
Zaman.
Kiwi'nin operatörü alarm çalıştı. Birebir değişim. Patrick'i vurabilecek mi? Planti imha eden oyuncuyu yakalaması lazım ama koruyucu melek Kiwi.
Oo.
Hep artık.
Alican Stern çoktan bu mesafeyi kat etti ve en önemlisi Stern o mesafeyi kat etti.
Değişken silin.
Kontrol ederler mi?
Rotasyon çok dikkatli olmayabilir. Olmadılar ama Türko'dan.
Kankuş yarıya kadar almaya çalışacak en azından.
Ama diğer Molly de açıldı şimdi.
Evet, diğer Molly'yi de temizleyemedikleri için artık herhalde süreden dolayı roundu kazanma ihtimali çok az.
Burayı.
Ve Luxic vurmaya devam ediyor ama kimse imhada değil hala. Bir fake verildi. Şurayın en azından site'e bakmaya çalışacak ama çok da önemli değil ve Fenerbahçe 12'ye ulaşıyor.
Oo, iki oyuncu da öldü bu arada. Ama bakalım Azlet'le çıktı bu esnada Stern.
Of of.
Belki bu en kritik round. Bu arada perde iniyor. Ruxit çıktı. 2'ye 1 takas.
Düştü.
Alarm bot kırılıyor. A'da da Sova'yı fark etti. Turko kullandığı asit tabii çok rahatsız etmeyecek Turko'yu. Destek de var ve Sociable Skin'in bu operatörü kullanmak istiyor.
Gitti Patrick'i. Retake'e bırakıldı. Ruxit'ten bir asist havuzu. Uzip operatörden saklandı. Tekrardan CTP2 alacak ama Stern'den müthiş bir headshot. Fred de Wozip'i yakalıyor. Tek başına kaldı Türko. Yeri açığa çıktı. Ve tertemiz bir...
Bir smoke'la birlikte dash atıldı hemen üstüne gibi bu oyuncuyu yakalamaya çalışacak.
Oo. Ve yürüyen biri var.
Ve bir pick geldi Sociable. Hazreti duruyor, buna basamadı ve diye düşünüyor.
Oo.
Ve Freddy arkasından çok rahat bir şekilde vurdu.
Sağa doğru yürüyecekler ama Ruxic çok büyük bir risk aldı. Orada double cross'a devam ediyorlar ve Fenerbahçe artık avantaja sahip. Voleyi de çıkardı elinden. Side içini beklemeyebilir. Ve beklemedi de. 14-12 Fenerbahçe
Saldıranlar kazandı. Adım adım.
için kullanıldı ama çoktan geriye hareket eden Fenerbahçe oyuncuları var ki bir entry'yi buldu. Devamında Çaçan'dan gelen bir takas var. Fred'den bir tane daha. Fred 2 diyeceği birden gelen takasla birlikte Kiwi bir anda tek başına.
Bomba geldi.
Dediği gibi bir bomba daha vardı, onu da kullanıyor. Belki düştü Fred ama zaman yeterli olmayacak Kiwi için. Fenerbahçe tabancada post plant'te başarılı. Her ne kadar Kiwi son kill'i çıkarmış olsa da.
Diyorum burada belirleyecekler. Paranoya atılmadı. Atılsaydı herkes etkilenecekti ama Stern kör kör iki tane oyuncu vurdu. Vuramayabilirdi. Şimdi toparlamaya çalışıyor. Yardım alabilecek mi arkadaşlarından Shrey.
Oo, Hobbit'te biri var mı? Hobbit'te biri var. Çaçan bu arada Kiwi'yi yakalamış. Hobbit'teki oyuncu kör.
Aa, kaçtı.
Geriye doğru kaçtı ama Ruxic engeline takıldı. Stern de oradaydı. Ruxic onu da vuruyor. Bu arada Çaçan oyuncu da main'de. Önlerine bir açı havuzu.
Bir düşman kaldı.
Birer birer düşüyorlar. İki oyuncu. Wosip'le Ruxic çözmediğini biliyor.
Bir düşman kaldı.
Patri tekrardan bir fake. Ve Ruxic burayı oynayabileceği en iyi şey.
İçeri giriyor, çıktığı gibi Fred.
Oy!
Ve şimdi Viper'ın üzerine attığı mermiler var.
Oo!
Düşmesine yeterli olabilir. İçeri atılan kankuş var. Site'de geziyor gibi yakalandı Çaçan. Önemli bir skor. Fireflux kill arıyor. Oo, Ruxi.
Oo!
Fenerbahçe daha fazla oyuncu kaybetmek istemedi. Bu sebeple Sociable'ı bu Çaçan'ı buldu. Sonrasında baskı da var ve Sociable arda kill alıyor. Fenerbahçe oyuncuları buradan kaçamayabilirler. Sociable arkadaşlarını da bekledi. Yalnız herkes patlama etkisiyle düştü.
Üzerine doğru baskı gelecek. Burada düello kazanamadığı için Fireflux önemli bir avantajı elinde bulunduruyor. Kendini çok iyi unutturan bir Ruxic.
İkinci round Zip site'ın içerisinde iyi bir savunma, arkadaki oyuncu öldü.
Bir düşman kaldı.
Petri'yi takasını aldı arkadaşını, sonrasında site'da vurdu ve Odin'in üzerine mermisi bitince gidebilir ama mermisi bitince girmeye çalışıyordu.
Oo.
Bir ulti de var. Ruxic kapıyı açtı. Kurtarması lazım tabii kendi.
Spike yerleştirildi.
Evet, dediğin gibi yani şu an görüldüğü için tabii.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, Jurain'den gelen kill. Çaçan headshot'ı gönderiyor ve 5-2. Yani Brand
Alınabilecek mi?
Spike yerleştirildi.
Türko biraz zorlandı ama silah dezavantajını sıkıntı yaşamadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ruxic Stinger'la birlikte Fred'i buluyor. Çaçan'ın yeri belli. Oraya doğru çok fazla silah.
Yaşanırsa arka tarafta Fred yakına kadar geldi ve bir oyuncu yakaladı ama
Oo, Bucky.
Yalnız açılıyor. Biraz dikkatsiz kalabilirdi ki.
Şu an bayağı güçleniyor.
Toparladı. Moladan beri toparladı.
Ayıp olabilir. Çok geç oynuyor. Çaçan'ı yakalıyor. Ağaca girmeye çalışılacak. Petri ulti içerisinde Shrine.
Prime.
İki vurmuş. İyi bir paranoya olabilir bu. İki oyuncuyu da etkiledi.
Çözdü. Çözdü.
Ama etkisi geçmek üzere ki zaten dediğin gibi çözüldü bu spike. Çözüldü. Ya da geç oynayan oyuncu retake'lerde diyebiliriz ve görüş var. Görüşle birlikte başı dertte Kevin'in. Stern kolay yakaladı onu ama da alınabilecek. Ağaca girmeye çalışıyorlar girerlerken.
Oo, timing yediler ve tam olarak dediğim.
Yakında birisi var. Spenlerle o da tespit edildi ve Stern. Fade ultisi site'e atıldı.
Oo.
Muazzam var. Bu kullanılabilir Fade tarafından. Yine Flash etkiliyor oyuncuları gibi arkasındaki oyuncuyu es geçti.
Oo.
Ama ulti geldi ve ultinin gelişiyle birlikte bütün hatlarıyla şu anda A'ya ilerliyor. Bu da Fenerbahçe'nin ilk yarıda kazandığı tabanca roundları. Yakına nade atılacak mı? Bu nade'i atıyor ama drop'u atıyor ve hemen bu stunlarla birlikte flash geldi ama Kiwi kill çıkartamadı.
Oo.
Türko her şeyi telafi etti.
Türko.
O Zip Smoke ne zaman dağılacak? Şarjör değişirken üzerine gitmeye çalıştılar zannediyorum.
Woo!
Bire bire kadar geldi pozisyon ve Sociable.
Sociable.
Gerek ve Siege yalnız Çaçan'ı geldi. Bir kill var ama daha fazlasını bulabilmesi zor. Flux'ı bekliyor.
Fenerbahçe ve bir anda kayarak geldi Kiwi. Patri'yi kontrol etmediler hala ama Patri'yi atışları gönderirken isabeti bulamadı bu arada. Ama Sociable hiç beklemedi Stern onu.
Oo.
Sızdı. Kiwi sızdı. Pite biri atladı.
Ama yani
Ama yakaladı Heaven'da. Yürüdüğünü biliyorlardı. Sociable round'daki 3. killini çıkarttı. Smoke'u denemeye devam ediyorlar. Çözün.
Fireflux Fenerbahçe oyuncuları kill arıyorlar. İlk kill geldi Shrane'den. Kiwi düştü. Yakınındaki oyuncuyu Kirk dibine kadar girdiği için vurabiliyor Shane.
Oo!
Daha fazla şansını zorladı. Bir headshot daha gidebilirdi. Ve bir başka kill var mı?
Var.
Petri'den.
Çaçan'ın dikkatli olması lazım. Kontrol etmesi lazım. Çaçan'ı gördü ama Çaçan.
Petri önüne atılan tepiyi değerlendirdi burada.
Oy! Oy oy.
Kill'e çevirdi ardından.
İşlemeye devam ediyor Fenerbahçe'nin bu esnada birebir takas üzerine Stern'den Fenerbahçe 7'yi buldu. Rooks içerine kadar son kill'i çıkartsa da round Fenerbahçe. Forcevari bir karar. Fred ultiyi çıkardı elinden. Trail bu arada Kiwi'yi yakaladı bile.
<laughs>
5 ve 3.
Çalışacak bunlar belirleyici. Fred çok rahat. İlk oyuncuyu açılıyor.
Oo.
Gibi içeri girmeye çalışıyor.
Vay! Bir anda.
Elinde yetenek vardı rakibinin ve
Yapış timing olması lazım. Olacak gibi gözüküyor. Arkadan içeri girdi bir oyuncu. Rain soldan yürüyor şu an için. Dikkat etmeyebilirler. Rain gönderdi. Ankuş geldi, tükürdü suratına. Şimdi yalnız
<laughs> evet.
kat etmesi gereken bir mesafe var. Herkes Stairs'a gitmek istedi.
Oo.
Kiwi bir kill daha buldu. Fred'den gelen Round'un gidişatı zaten çok zor. Fred Bozip'i buluyor. Gider ayak.
Yani Fred ölmüş bu arada.
Stern'den gelen bir takas. Evet yani Seçil tam atarken bu. <laughs> Güzel.
Ve <laughs> agresif bir oyun.
Oo. Kaldı orada.
Paranoya gelecek.
Nasıl yani?
Fred etkilenmedi.
Torba geliyor. Çaçan'ı görmüş olabilir ama hayır görmemiş. Ama yapışkanın içinde kaldı. Bir de Molly geliyor. Yapacak hiçbir şey yok.
Ortalık karışıyor. Flash geldi. Ekibi ortalık karıştıracak. Ruxic ilkili almış. Başı belada olabilir. Petro'nun bir tane vurdu. Arka tarafta Çaçan destek olmaya çalışıyor. Avantaj. Beklerler mi? Bu fight Vonsip tarafından kazanıldı. Fred görüldü.
Oo, gördü Fred.
Rubble'da bir oyuncu var.
Oo, çıkamadı.
Ruxi
Molly. Molly geldi. Perde açıldı, kapandı. Yarıya kadar aldı. Fight'ı kabul ediyor ama Ruxic'ten hata yok.
uçabilir belki. Uçuyor. Ultiyi açarak uçuyor. Brand'ı kazanmak zorundalar. Sociable yakalandı. Yakın şu anda kimde? Bunu anlamak gerçekten güç. Türko ve Vonsip işi bitirdiler.
Oo!
Fenerbahçe'nin playoff hayallerini suya düşürdüler.